Şimdi sıra cami cemaatinde. Şimdi sıra İslami cemaatlerde. Şimdi sıra imamlarda, müezzinlerde, ilahiyatçılarda, tekkedeki sofilerde, esnaflarda. Şimdi sıra bizde. Biraz da bizi konuşalım. Mesela neyi konuşalım? Mesela faizli kredimizi konuşalım. Mesela parasını ve hakkını yediğimiz işçimizi, müşterimizi, komşumuzu, akrabamızı konuşalım. Yaptığımız torpilleri konuşalım. Bir iş yaparken, bir bina dikerken çaldığımız malzemeyi konuşalım. İçine riya ve gösteriş koyduğumuz amellerimizi konuşalım biraz. Mesela bir mikrofon kendimize uzatalım ve kendimize bir soru soralım. Müslüman mısın? Evet. Yalan söylüyor musun? Evet. Müşterini kazıklıyor musun? Evet. Evini fahiş rakamlarla kiraya verip o asgari ücretliyi, o emekliyi mağdur edip boynunu büküyor musun? Evet. Sadakanı verirken gösteriş yapıyor musun? Evet. İsrail'den nefret ediyor musun? Evet. İsrail'in ürünlerini dükkanına, evine sokuyor musun? Evet. Devletin sana tahsis ettiği makam aracını kendi şahsi menfaatlerine, şahsi işlerine kullanıyor musun? Evet. Kafirlerden nefret ediyor musun? Evet. Kafirler gibi giyiniyor musun? Evet. Düğünün kafirlerin düğününe benziyor mu? Evet. İçkin kumarın var mı? Evet. Zina yapıyor musun? Evet. Sevgilin var mı? Evet. Rüşvet alıp veriyor musun? Evet. Stokçuluk yapıyor musun? Evet. Kara borsacılık yapıyor musun? Evet. Malını satıp faize yatırıyor musun? Evet, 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 evet. Hani sen Müslümandın? Hani sen hocaydın? Hani sen sofiydin? Hani sen Müslüman beğenmiyordun? Kardeşlerim, biz ancak başkasının günahını konuşuyoruz. Biz ancak başkasının günahını teşhir ediyoruz. Bizim bedenimizi, bizim evimizi, bizim malımızı bu kadar yılanlar, akrepler sarmışken biz karşımızdaki Müslümanın başının üstünde uçuşan sivrisineğe bakarak diyoruz ki vah, yazık oldu bu adama be. Bu sivrisinek bunun hayatını karartacak. Dünya ahiretini perişan edecek bu adam. Bu adam bu sivrisinekten ne çekecek diyoruz. Dürüst olalım Müslümanlar. Müslüman olalım Müslümanlar. Allah bizim bu halimizden razı değil Müslümanlar. Bu gidişat gidişat değil Müslümanlar. Bu gidişatımızın sonu hayırlı değil kardeşlerim.